Herkese hayırlı günler. Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kettle kaynatma arızamız var. Şöyle ki bazı durumlarda kettle'ınız suyu kaynatır. Anahtar yukarıda ya da aşağıdaki anahtar açmasını yapar. Yani atar, off pozisyonuna geçer. Fakat kettle'ınız suyu kaynatmaya halen devam eder. İki kettle'ımızda bunun sebebini size göstereceğim. Bir kettle'ımızda düğmemiz, aç kapa düğmemiz burada. Diğerinde ise çalıştırma düğmemiz burada. Buradaki anahtar içeriden gelen kaynamış olan suyun buharıyla bimetalik switch yardımıyla açmasını yapıyor. Yani bu şekilde bir pozisyondan sıfır pozisyona geçmiş oluyor ve geçtiği zaman da içerisinde bunun kontaklarına bağlı olan iki tane kablosu var. Şuradan aşağı iniyor ve içerideki rezistansın fazını kesiyor, açıyor yani. Bu şekilde off pozisyona gelip artık soğumaya geçiyor. Ve bunu da zaten gözümüzle görüyoruz. Buradan pat diye açmasını, atmasını yapıyor. Fakat kettle halen daha kaynamaya devam ediyor. Peki bu nereden olur bu arıza? Çalıştırdığınız zaman zaten yapışması çok az kalmış olan kontak, yani yapışmaya artık çok meyillenmiş olan kontak, siz bir yaptığınız zaman kettle'ınız çalışıyor, çalışıyor ve bimetalik switch açmasını yaptırıyor. Fakat o esnada yani üzerinde belli bir yük geçen kontak karşıya yapışıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu çalışmanın vermiş olduğu üzerinden geçen rezistans wattının çekmiş olduğu amperajın yükü kontağın üzerinden geçerken kontağı yapıştırıyor. Bu şekilde de bu ne kadar açma yapsa da, ne kadar anahtar atsa da kontak yapıştığı için veya ark vaziyetinde olduğu için, yani ark yaparak çalışmaya devam ettiği için kaynama sürekli devam ediyor. Çalıştırdık. Aşağıda bir, yukarıda sıfır. Bir pozisyonuna getirdik. Çalışmaya başladı. Buharımız buradan, bunun yukarıda düğmesi olmadığı için buhar geldi ve bakın şuradaki bimetalik switch'i hareket ettirdi. Bakın şu şekilde anahtarımız açma yaptı. Yani attı. Şöyle göstereyim tekrar. Bakın şöyle aşağı düştü ve açmasını yaptı. Bundan sonra ne olması lazım? Bakın şurada bir adet hareketli kontağımız var. Bakın şöyle yakından göstereyim. Bakın şunun şurada kontağın aşağı yukarı oynadığını görebiliyorsunuz. Bunun altındaki kontak, bakın şurada bir kulakçık var. Bu aşağı düştüğü zaman buradaki kontağı açıyor. Siz bir pozisyona getirdiğiniz zaman da kontağı kapatıyor. Rezistansa enerji geçiyor. Bakın bu aşağı düştüğü zaman burada kontağın ayrılması lazım. Yani rezistansa giden enerjinin kesilmesi lazım. Birbirine yapıştığı için üzerinden çekilen akım sebebiyle yapışmış veya yapışmak üzere olduğu için o anda birbirine yapışır vaziyete geliyor. Bu ne kadar atmasını açmasını yapsa da maalesef kontak birbirine ayrılmıyor ve devamlı kaynamaya, su kaynamaya devam ediyor. Kontak arızası, yani bu gibi arızalarda kontaklara bakacaksınız arkadaşlar. Belki soğuduktan sonra kontak ayrılıyordur. Biraz zor ihtimal ama ayrılıyordur. Bazı kullanımlarda normale dönüyordur ama bazı kullanımlarda artık kontak iyice bittiği için, yani üzerinden çeken akım sebebiyle birbirine yapışıyordur. O çalışma esnasında meydana geliyordur o arıza. Anahtarın bu gücü o kontağı ayırmaya yetmiyordur. Çünkü artık arkla, korozyonla, oksitle artık birbirine yapışmıştır. Bakın şöyle kettle anahtarımızı da gösterelim. Yani bunun benzerleri de olabilir. Bakın şuradan, yani sıcak su buharı buradan girer. İçerisindeki, bakın şu içeride bir metalik switch var. Bir metalik switch'i hareket ettirir. O da anahtarı bu şekilde hareket ettirerek açmasını yapar. Burada fazın girişi ve çıkışı vardır. Bu açmasını yapar ama dediğimiz gibi kontak eğer içerisindeki, bakın şu aradaki kontak birbirine yapışmışsa maalesef halen daha bu fazı geçirmeye devam eder ve kettle devamlı suyu kaynatır. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız.